Merhaba arkadaşlar, gençler. Bu e, daha önce çektiğim videoda size nerelerde takıldığınızı, L G S ile ilgili sorularınızı sormuştunuz. Orada da gördüm. Hocam soruyu anlamakta zorluk çekiyoruz. Zaten bazen de matematik sorusunu anlasak dahi çözüm aşamalarında ne yapacağımızı bilmiyoruz ve nasıl başlayacağımızı ya da nasıl ilerleyeceğimizi göremiyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, e, burada size bir yöntem göstereceğim ve bu yöntem de bilgisayar gibi düşünme, yani bir algoritma ile düşünme yöntemidir. Bunu uygularsanız bunu bütün sorular için uygulayabilirsiniz ve bu düşünüş aşamalarıyla kendinize sorular sorduğunuzda emin olun arkadaşlar, çözdüğünüz soru sayısı artacaktır. Peki biz bunu nasıl uygulayacağız? Önce soruyu okuyacağız. Dikdörtgen biçimdeki bir kağıt şekil birdeki gibi kesiliyor. Daha sonra elde edilen parçaların kenarları şekil ikideki gibi çakıştırılarak bir yüzünün alanı on altı x'in karesi santimetre olan kare şeklinde bir kağıt elde ediliyor. Bu bilgiyi anladığım için hemen buraya tik atıyorum. Birinci görseli kesmiş, ikinci de bu parçalarla kare elde etmiş. Karenin de alanı budur. Bu bilgiyi, sadece bu bilgiyi ve kare olduğunu bildikten sonra burayı bir daha okumayacağım. Aşağı geliyorum. Buna göre başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? İkinci görseli vermiş, alan ol-, kare olduğunu söylemiş. Buradan birinci görseldeki çevresini, birinci görselin çevresini soruyor. Bunu da anladık. Şimdi düşünme kısmına geçiyorum. Nasıl düşünüyorum? Şöyle düşünüyorum. on altı x'in karesini nasıl kullanabilirim? Bir karenin alanı verilmiş. İkinci şeklin bir kenarını hesaplayabilir miyim? Evet derseniz ki kareyi biliyorsanız bir kenarını hesaplayabiliriz. O zaman ne olur? on altı x'in karesinden burası dört x. Burası dört x. Buraları dört x ve dört x buluyorum. Devam ediyorum. Kendime ikinci soruyu soruyorum. Bunu birinci şekilde kullanabilir miyim? Birinci şekle geçmeye çalışıyorum. Bakalım kullanabilir miyim? Evet dersem ki burası dört x oluyor arkadaşlar şu parça. E burası da dört x'tir. Başka nereleri biliyorum? E, çıkamadım işin içinden. Tam anlamıyla kullanamadım. Hayır. Şıkları kullanabilir miyim diye düşünüyorum. Çünkü ben bu parçaların eşitliğini şu anda göremedim. E peki şıkları nasıl kullanacağım? Şöyle kullanacağım. Buradaki parçalar Kaç tanesi acaba burada? Yani buradaki parçalar, çevredeki parçalarla buradaki parçalar eş mi? Eşit mi? Eğer parçaları birebir eşleştirirsem bunun buradaki parçaların bunlarla eşit olduğunu görebiliyorum. Ve hemen aa, o zaman cevap on altı x'in karesidir diyebilirim. Ama ben bunu arkadaşlar bu şekilde yaptığımda bu şekilde yaptığımda bir nebze şıkları kullanmış oldum. Kullanmadan da çözebilir miyim? Evet. Biz buralara dört x dedik. Buralara dört x dedik ama buradaki parçaları ayıramamıştım. Acaba bunların eşit ya da büyük olup olmadığını nereden görebilirim? Hop, şekil bire bakıyorum. Şıkları kullanmak yerine. Aa bak bu parçayla bu parça eşitmiş. O zaman e, tamamı da dört x ise bunlar iki x iki x'tir. Ha, iki x iki x. O zaman ben burada tamam. Buradaki bütün parçaları yazabilirim artık. Burası dört x, buralar iki x, burası iki x, burası dört x, burası iki x, burası iki x dedim de zaten çevresinin on altı x olduğunu tekrar bulmuş olabilirim. Peki öğretmenim ben orayı görmedim dediğinizde de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bakın. İzleyin. Parçalama yöntemi arkadaşlar. Hop parçalıyorum. Nasıl parçaladım? Yani bu parça var mı burada? Evet. Var. Nerede var dersek burada var. Peki bu diğer parça nerede var? O da burada var diyebilirim. Şuradaki parça nerede var dersem o da burada var dediğimde bütün parçaları eşleştirdiğimde eşit çıkabilir. Bu nedenle cevap on altı x'tir. Ama buradaki parçaların sayısı biraz daha fazla çıkarsa, yani uzunluk olarak cevap yirmiye çıkabilir. Eksik olursa on x'tir. İki katı olması pek mümkün değildir. A şıkkı elenir. Evet, burada arkadaşlar şunu da tekrar etmek istiyorum. Tabii biz burada evet dedik ve soruyu çözdük. on altı x kareyi bildiğimiz için bunları yaptım. Ama bunları bilmeseydim, yani hayıra doğru gitseydim de ben ikinci görselle birinci görsele baktığımda burada kullanılan parçaların yaklaşık olarak bununla eşit parçalar olduğunu görebilirim. Yani çok az süreniz varsa bu da bu da on altı x kare için dört x, dört x, dört x cevabını, yani çevresinin on altı x olduğunu gösterir.